Gülşah, sesini duydum kızım. Ne güzel yapmışsın o resmi mi benim? Ne kadar güzel bir resim yapmışsın. Sana çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Maşallah. Barekallah. Allah senden razı olsun. Rabbim sana sağlık, sağlık, afiyetler versin. Annene, babana bağışlasın. Gülşah, spastik serebral, engelli olduğu zaman ben hani duyduğum zaman çok üzülmüştüm. Ama sonra sevindim çünkü Allah bana bunu verdi. Yani ne bileyim mutlu oldum. Bu bizim dedim kaderimiz, Gülşah bizim hani bir tanemiz. Sevmeye başladı. Sonra Gülşah baktık, yürüyemiyor. 4-5 yaşına kadar yürüyemiyordu. Ondan sonra biz bunu tedaviler yaptırdık. E, fizyoterapilere götürdüm onu 12 senedir. Ondan sonra 12 yaşında okula başladı. ikinci sınıftan başladı. Okullarda da ortaokula kadar çok başarıyla bitirdi. Yani takdir, teşekkür. Çok azimli bir çocuk. Bunu da yaptığı için Tayyip Erdoğan'ın Bizim Cumhurbaşkanımızın resmini yaptığı için çok mutlu olduk. Cumhurbaşkanımız Gülşah'la ilgilendiği için de çok mutlu olduk geri döndüğü için. Engeller Haftası, Engeller Haftası oldu ikinci bir mutluluğu yaşadık. Çünkü kimse Gülşah bu zamana kadar Engeller Haftası'nı kutlamadı. O da kutladığı için tebrik etti resmini. iki kat sevindik. Zaten gururluyduk Gülşah'la başarılığından dolayı. Cumhurbaşkanımız da dönünce daha çok mutlu olduk. Mutluluğumuz iki katına çıktı. Akşam aradılar bizi. Heyecandan ne yapacağımız elimiz ayağımız titredi. Cumhurbaşkanımızın sesini duyunca zaten gitti, koptu. Kalbi yerinden fırlayacaktı sevinçten. Yani geri döndüğü için o da çok mutlu. İnanamıyor sevincine.